Ve bugün sizler birlikte efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi burada görevler kısmına geliyorum. Diyor ki futbol savaş topunda dur dondu. 9 düşman yok diyor. Savaş topu modunda savaş diyor. Ve bugün sizler birlikte bu görevi yapacağım arkadaşlar. Tabii ki de Jack ile değil. Hiç sevmem Jack. Benim sevmediğim mega. Arkadaşlar bu arada ismimi değiştirdim. Hem iki isim aynı oluyor kulüpte. Ben öyle istemedim. Hem de bu isim Leon çıkarttırıyormuş. Veya Sandy. Ben öyle duydum ve ismimi böyle yaptım. Biliyorsunuz ki oyunda en sevdiğim karakter Leon arkadaşlar. Çok severim. Leon en sevdiğim karakter arkadaşlar. O zaman hemen değiştirelim karakteri. Frank yapalım hadi. Frank'le girelim o zaman. Başlıyoruz. Hadi başla. Başla dostum, yok etmeye hazırım. Herkesi yok edeceğim Frank. Başla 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 başla. Başla lütfen. Evet. O zaman dur bir dakika bir dakika. Aa, Mortis. Cadı yaklaşıyor. Cadı. Öldük. Öldük. Evet. Normal. <laughs> Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Ve videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Dur ulti attı. Hayır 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 hayır. Yok olduk yok olduk. Hani yeter. Hiçbir tane düşman yok edemedik ya. Çok donuyor. Donmayacaksın. Oh, oh. Hadi geber geber. Lan şu Frank'i bir gebertemedik. 100 canı kaldı lan. Hadi. Hayır hayır. Crow gol attı. Adın Crow ama Crow almamışsın. Demek ki Crow yok. Yazık. Bizim de yok ama sonuçta var yani, annemin telefonunda bir tane hesabında var. Hayır. Ya. Kalenin içine girip de gol atacaktı. Hava attı ama hava atarak olmuyor. Ya hayır, bir tane düşman öldürdüm. O da Frank. Yani oğlum çok donuyor. Hayır. Yok yok yok. Hayır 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 hayır. Gol olmayacak, gol olmayacak, gol olmayacak. Pat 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 pat. Hayır hayır lan. Ölmüyor da ya. Of, iki düşman yok ettik ya. Kaybettik. 6 kupa gitti. 3'müş lan. 3 kişi yok etmişiz. Tamam. Sıkıntı yok. Bu görevi kolay yaparız diye düşünüyorum. Yeniden Frank'le gir. Ya bir seçecektim ya. Bir seçecektim. Frank'le girdik. Neyse. Bir şey olmaz. Karşımızda Sandy, El Primo Bull galiba var.
Aynen bu. Sandy, El Primo nasıl lan? Karşıda Sandy, El Primo bu vardı. Nasıl bir tane daha var? Dört kişiler lan. Hani lan Sandy yok. Tövbe tövbe. Bu ne lan? Ha, Sandy bizdenmiş, kafa gitti lan. Evet, Sandy gol attı. Sandy, Sandy. Dur bakayım. Ulti atayım bakayım. Ne olacak? El Primo donacak. Ben öldüreceğim onu. Ya görevim var lan, görevim. Benim öldürmem lazım. Lan oğlum. Hayır, vuramıyorum. Düşmanlar uzakta. Vuramıyorum. Görünmez oldum, bakayım ne olacak. Dur dur dur. Hop bat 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 bat. Geber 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 geberdin geberdin geberdin. Ultiyi boşalttık. Dur dur dur, yavaş yavaş yavaş, ne yapıyorsun? Bu arada bizim Edgar Max ha. Şey de var, yıldız gücü de varmış. Eziyor, yok ediyor. Bull yaklaşıyor. Ha, Edgar öldüremedi. Edgar öldüremedi, öldü. Pat. Pat, gol attılar. Gol. Of ya. Neyse, durum 1-1. Bakalım gol atan kazanır. Kim gol atarsa o kazanır. Biz atacağız o golü. Biz. Benim adam öldürmem lazım ama. Kazanmaya bağlamamam lazım. Hayır. Hayır. Ölüyoruz ama sürekli. Böyle olmaz. Bizim ölmememiz lazım. Öldürmemiz lazım. Geber işte bu. Ben öldürdüm ama onlar da golü attı ya. Bakalım bu maç kaç kişi öldürmüşüz? Oo, bu maç 4 kişi. Yo, aynen bu maçta 3 kişi öldürmüşüz. O zaman 3 kişi daha öldürürsek bir maçta yeniyoruz. Bir mi alsam bu kez? Aynen bir alacağım. Yeter Frank Frank. Sıkıldım biraz. Lan neden açılmıyorsun? Neden? Evet, bir yıl çıktık ya. Tamam. Arkadaşlar bu arada dün Burak'la, Burak biliyorsunuzdur kuzenim. Burak'a 7 yazdı arkadaşlar. Ben bile hayatımda ilk kez 7 gördüm. Ha, bana yaza yaza 6 yazıyor. Hiç hayatımda 7 yazmadı. Ve ben bu oyunu bir yıl Bir yıl oldu yükleyeli ama bir kere bile 7 yazmadı bana arkadaşlar. Ama Burak'ın hesap ballı yani. 33 karakteri var arkadaşlar. Benim kulübün başkanıyım ama benim annemin telefondaki hesapta da 30 karakter var. Burak'ın karakterleri benden 3 fazla. Göstereyim size. Arkadaşlar benim kupama yaklaştı ya. 33 karakteri var. Dün de 7 yazdı. 2 karakter üst üste geldi. Hesap çok ballı. Bak Byron var, Colette var, Bea var, Lou var, Gale, Mortis, Frank. Frank'i de dün 2 gün önce çıkardı. Sonra Tara var. Tara'yı çok seviyorum. Ve Nani ile Piper da dün 7 yazdığında çıktı arkadaşlar. Bayağı bir ballı Burak'ın hesap. Kulübümüze gelmediyseniz de gelmeyi unutmayın. 68 Aksaray. Kulüp tanım yok. Evet, yapmadım. Neden bilmiyorum. Yaparım sonra. Evet, B'yi seçelim artık, son maçımızı da yapalım. Ben bu arada B'yi alır almaz Uğur Böceği B kostümünü dükkanda gördüm, hemen aldım. 5600 altınımız var. Bayağı fazla. Bu elmasları da Brawl Pass için biriktiriyorum arkadaşlar. Brawl Pass isminizi renkli yap. Sırf renkli yapmak için değil, her kademe ilerlediğinizde üsttekiler de gelecek. Her bir kademede 2 ödül. Yani daha iyi. Yani ismin renkli olmasının bir önemi yok. Efsane lider gol. Bu arada hiç düşman öldüremedik. Bizim düşmanı öldürmemiz lazım. Ölüyoruz ama. Dur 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 dur. Hayır, onu ben öldüreceğim. Ya ya. Benim öldürmem lazım. Sizin göreviniz yok. Belki var. Lan oy. Bir tane mermiyi vurdu. Diğer ikisini vuramadı Burak. Bırak onu Burak. Galiba hiç düşman öldüremedik. Bilmiyorum. Bakalım. O bir düşman. Son iki düşman kaldı. Onu da kimle yapalım? Son iki düşmanı hangi karakterle yapsak? Bu arada arkadaşlar Burak'ın eli uğurlu mu ne ya? Bana da Sprout çıkardı. Burak çok iyi karakterler çıkarıyor. O gün de 7'yi o yazdırdı zaten. Mega kutudan. Ben de mega kutudan Burak al sen aç dedim. Senin elin senden iyi çıkıyor. Dedim 6 yazdı, sonra da Sprout çıktı. Burak'ın eli artık hep kutu açarken ona veriyor. Dur Tick saçma. Hayır hayır. Tick'li karakter ölmez. Ya Tick sürekli ölür ama öldüremez. O zaman Colt'la yapalım. Sonunda hadi bakayım. Belki bu son değildir. Belki bir tane daha maça gireriz. Hadi gir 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 gir. Savaş başlıyor.
Pat, geberin. Uy, ikileş ne oluyor bir de. Aga, Rosa da ölseydi. Hop, tamam. Şimdi görevimiz tamamlandı. Bir az önce birini öldürdüm. Şimdi Shelly'yi öldürdüm. Hatta Rosa'yı da öldürsem 3 olacak. Dur bakayım. Carl'la Shelly'yi öldürdüm ve görevimiz tamamlandı. Uy, değiyordu bana. Tamam, sen ilerle ilerle, hayır hayır, yo yo, hayır ya. Tüh, gol. Neyse, biz görevimizi yaptık, o bize yeter. Saldırıyorlar. Sakın biz de saldıran lan, AFK olmayın lan. Savaşın. Burada Crow gelmeseydi takıma hemen ölüyor. Yoksa gol mü atacak? Dur dur dur, hayır hayır hayır. Öf, öldük ya. Hadi be, bir gol atalım en azından, bir bir olunca içim rahatlar. <laughs> Gol atalım dedim, gol attılar lan. Çiş. Dur dur dur, saldır saldır. Ulti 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 boşa gitti. Crow saldırsana lan, Allah'ın belası. Ya hep Crow yüzünden. Aa, gol olmadı lan. Hep Crow yüzünden gol oldu diyecektim ama gol olmadı ha. Saldır lan şöyle adam gibi saldır. Carl bile tek atıyor resmen sana ya. Çünkü bir seviye. Evet. Gol. Ve yıldız oyuncu Rico olacak. Oo, biz olduk. Yıldız oyuncu biz olduk ve görevimiz de tamamlandı arkadaşlar. Bu videoda birazcık kısa oldu ama ne yapayım. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay.